Herkese günaydınlar. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba. Ee, bugün güzel bir YouTube kanalına başlamak istiyorum. Uzun zamandan beri istediğim, uzun zamanlar dediğim dört beş yıldır, bayağıdır istediğim bir olaydı bu ve mimarlığa başlayınca böyle bir kanal açma isteği duydum. Gereği duydum daha doğrusu. Konuşmayı bile zor yapıyorum şu an çünkü gerçekten aşırı mutlu olduğum bir olay. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey. Bugün başlıyoruz. Hikaye anlatmadan, şu şöyle bu böyle ben kimim demeden hızlı bir şekilde başlıyoruz. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Hepinize tekrardan günaydın. Güzel bir başlangıç, yeni bir başlangıç. Teşekkürler hayatıma. Tekrardan merhabalar. Bugün ne yapıyoruz hızlıca anlatırsam, yani yapabilirsem inşallah. Ee, yeni bir seriye başlamak istiyorum. Ömer ile Türkiye Mimarisi. İnşallah yakın bir vakitte dünya mimarisi olur. Ömer ile Dünya Mimarisi. Onun için de bugün bir girişimimiz olacak. Bugün bir pasaport ayarlayacağız inşallah. Ee, ama tabii önce küçük lokmaları yemek lazım. Türkiye mimarisi. Şu anda Bursa'da bulunuyorum. Bursa, Eskişehir, İstanbul, bu tarafları güzelce anlattıktan sonra elimizden geldiği kadar en yakın vakitte Türkiye'mizin işte Urfa, Mardin, Erzurum, Erzurum, Trabzon, ya her tarafını Türkiye'nin mimariyi ilgilendiren her tarafı, doğal mimari, beşeri mimari hiç fark etmeksizin hızlı bir şekilde bunların hepsini halletmeye çalışacağız. Hedef dünya mimarisi, Ömer'le dünya mimarisi. Bakalım. Kısaca böyle anlattık. İnşallah bugün yapmak istediğimiz her şeyi gerçekleştiririz. Günümüzün içeriği Ulu Cami tarafı olacak. Oradan direkt başlamak istiyorum çünkü Osmanlı mimarisi orada dehşet, dehşet mükemmel, anlatacak kelime bulamıyorum şu an. Ee, ben de burada üç aydır buradayım. üç üç buçuk aydır. Tam manasıyla ben de tam bitiremedim gezmeyi. Başlamadım da diyebilirim hatta. Ama Ulu Cami taraflarına gittim, oraları biliyorum. Oraların mimarisini, kendimin aşırı ilginç bulduğu şeyleri size de buluşturmak istiyorum. Bakalım bunu becerebilecek miyiz bugün? Görüşmek üzere orada.
Arkadaşlar burası bir kültür merkezi. Şu an bir kültür merkezindeyiz. Sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama buraları zaten güzel bir şekilde editlemeyi düşünüyorum. Burada mescitler var, derslik var. Burası şu an gündelik hayatta nişan, kına organizasyonları için kullanılıyormuş ama şu anda pek galiba o amaçla kullanılmıyor. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var tabii ki de, çünkü zaten Bursa'da her şey Osmanlı'dan kalma. Böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an kent meydanına geldik. Kent meydanı dedim, Ulu Cami'nin önündeyiz. Bayağı bir gezdik. Tabii videomuzda bunların hepsini tek tek göstereceğiz. Ulu Cami'ye girmeden önce Ulu Cami ile ilgili kısa bilgiler vermek istedim. Ulu Cami bin üç yüz doksan dokuz yılında birinci Beyazıt tarafından yapılması emredilen, hatta bin üç yüz doksan dokuz yılında açılan, uzun bir süreç yapılması beklenilen, süren bir cami. Ee, hemen hikayesini şöyle anlatayım. Osmanlı zamanında hangi savaş olduğunu pek hatırlamıyorum, yalan söylemiş olmayayım. Birinci Beyazıt diyor ki e, bu yeri fethedersek yirmi tane cami yaptıracağım. E, tabii orası fethediliyor ve yirmi tane cami yaptıracak kadar ekonomisi yok Osmanlı'nın. O yüzden o zamanın ileri gelenleri diyor ki yirmi kubbeli bir cami yaptıralım. Hem sözünüzün yerinde durmuş olun, sözünüz yerinde olsun diye bir tavsiye veriliyor ve yirmi kubbeli bir cami yaptırılıyor. Ee, tabii şu anki hali restorasyonlu hali Abdülhamit tarafından, yanlış hatırlamıyorsam, ya da Abdülaziz, büyük bir deprem olmuş zamanda ve tabii Osmanlı bundan bayağı zarar görmüş. Ulu Cami de, Ulu Cami de bunlara dahil. Ulu Cami de bundan büyük bir zarar görünce tabii tekrar bir restorasyon olmuş. Ulu Cami'nin içine birazdan gireceğiz, göstereceğim. Orada bir şadırvan var. O şadırvanın hikayesi de şöyle, yani ben şöyle duydum bir abimden. Ee, bu cami yapılırken bir Hristiyan teyze bu arsasını vermek istememiş, arazisini. E, tabii Osmanlı padişahları da çok Dinine önem veren insanlar olduğu için ona saygı duymuşlar, hoşgörüyle karşılamışlar. Yıllar sonra kadın vefat ettiğinde oğullarından, yani çocuklarından bu arsayı Osmanlı Devleti satın almış ama kadının gönlü rızası olmadığı için oraya ibadet edilmesini istemediği için kadın, tabii İslam ibadeti olmaması için, gönlü de olmadığı için Osmanlı Padişahı da, o zamanki Osmanlı Padişahı buranın şadırvan olarak kullanılmasını istemiş diye bir hikaye duydum. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Çok da konuşmayayım. Yeni yeni başlıyorum. Hatalarım oluyorsa kusura bakmayın. Ee, gezelim, görelim. Sonra videomuz devam etsin. Teşekkürler. Ee, videonun sonuna geliyorum. Artık gezmem gereken çoğu yeri gezdim ama çok büyük olduğu için bitmiyor hiçbir şekilde. Şu an gerçekten çok güzel gözüküyor buradan Bursa. Şu an son kez son yerim olarak Tophane'ye çıkacağım. Oradan Surüstü Konağı kafesi, kafesine çıkacağım. Oralara bir gezeceğim. Daha önce geldim ama tabii video çekmek için hepsine tek tek bir daha gitmem gerekiyor. Bitmiyor. Bitmeyecek büyük ihtimal. İki video olabilir ya da tek video yaparım. Diğer videoyu başka bir gün başka bir zaman çekerim. Çünkü gerçekten bitmiyor. Çok büyük, bildiğim bir yerde olduğu için çok yer aklıma geliyor gidip gideyim göreyim diye. Ama hepsini bitiremeyeceğim. Gerçekten yoruldum. Ee, şu an Tophane'ye çıkacağız. Tophane'den de biraz görüntü alacağız. Orayı da çekeceğiz. Şu an her yer bembeyaz dağlar. Onu da çekerim, onu da gösteririm. Gerçekten güzel bir hava yok. Ama güzel bir manzara var. Bakalım.
Son yerimize de geldik. Tophane'deyiz. Bursa'nın üstündeyiz. Şu an Bursa'ya kuş bakışı bakıyoruz ve bir kere daha etkileniyoruz. Gerçekten muazzam. Size de göstereyim ve videoyu bitirelim artık. Çünkü bir donarak can vermek üzereyim. Güzel bir video oldu. Benim ilk videom. Şu an çok mutluyum. İnşallah çok daha güzel olur. Güzel bir arka planda da bitirdik şu an. Hiç farkında olmadan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel videolarımın da devamını